E, hususan münacatın sonunda bir dua var ya abi.
Evet.
Üstadımız nefsimi bana musahhar eyle, maklımı bana musahhar kıl, bana ve ihvanıma imanı kamil ver vesaire. Ama biz cemaatle okurken orayı cemaat içinde hep beraber bana demiyoruz da bize diyoruz.
Ustad bize de dedi, Ustad dedi, bize de deyin dedi. Yani cemaat, ustad, ustad biz okurken bir desteği diyebilirsin dedi ustad, diyebilirsin dedi.
Yani on Ha, tamam o zaman. Şey olmuyor yani, bir sıkıntı yok yani o zaman.
Evet, evet, yok değil.
Üstad bizzat. Bir de abi hususan
Bir de, bir de evet, mesele daha vardı ama neydi o bir şey.
on yedinci lemada hususan üstadımız kendi nefsine hitaben şey, öyle yazmış yani ey say, gafil Said vesaire diyor.
Evet.
Ama biz okurken orayı öyle okumak pek uygun olmuyor gibi.
Zaten o çok şey bir nüsha, insan çok düşündürücü bir nüsha. Ee, ben bir defa ustadımız okurken, ustad yani bakalım usta ne diyecek diye şey ettim. Ustad onu, onu da dedi, bir, o Said değil de şey, ya, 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 ya ne dedin ya Rabbi? Ya kendi nefsine veya şey desen daha iyi olur ustad. O kelimeyi dedi yani.
Yani bizim Nurcular ey nefsim veya kendi ismini okuyor ama ben
Tabi onu bunu mesela ustad, ustadına gücenmiyor da. Fakat yani ustad kendi nefsine, bak o zaman nefsine de yazmış oraya. Biz de okuyan nefsimize deyiz aynı şeyi. Yani kendi nefsimize alırız yani. Ustad, ustad, ustadı aşağı böyle nefsi takip etmiyor. O, o, o çok nazik noktalar. Ona olmaz diyorlar. Yani siz okurken mesela onu yapacağım. Evet ben nefsime de, ben, ben de her zaman duada öyle diyorum. Nefsimi takip ediyorum ama Nur Talebeleri bunu okurken ey Said değil de mesela ey Hüsnü veya ey Gafil desen deme lazım demek dedi. <laughs> Öyle diyor.
Allah razı olsun abi, onu çok merak ediyordum da iyi oldu abi.
Ben de işte bir zaman ben aynı, aynı, aynı şeyi ben söyledim de öyle.